Dördüncü tema, Milli Mücadele ve Atatürk. Dördüncü dinleme metni. Baba, nereye gidiyorsun? Zeynep o gün çok yorulmuştu. Bütün gün parkta arkadaşları ile gezmiş, dolaşmış, oyun oynamış, bitkin düşmüştü. Bu yüzden kendini yatağına atar atmaz anında uykuya dalıvermişti. Dışarıdan gelen bir ses Zeynep'i uykudan uyandırmıştı. Ezana benzeyen bu sese bir süre kulak kabartan Zeynep tekrar tatlı uykusuna dalacaktı. Ama o sırada duyduğu sesler buna engel oldu. Gökyüzünden gelen korkunç sesler Zeynep'i tamamen uyandırdı. Şaşırmıştı, olup bitenlere anlam veremiyordu. Hemen annesinin yanına koştu. Giyinmiş olan babasının kapıdan dışarı çıkmak üzere olduğunu gördü. Merakla sordu.
Sizce Zeynep babasına ne sormuştur?
Baba, nereye gidiyorsun? Babası eğilerek Zeynep'i kucakladı ve saçlarını kokladı.
Vatanımız için görev vakti.
Dedi. Ama baba, sen askerliğini yapmadın mı? Diye sordu Zeynep.
Babası Zeynep'in bu sorusuna ne cevap vermiş olabilir? Evet, yapmıştım. Ama vatan için tek görevimiz askerlik değil ki.
Dedi ve ayakkabısını giyerek hızla sokağa koştu. Zeynep babasının arkasından baka kaldı. Kendisini götürmediği için babasına küsecek oldu. O gece Zeynep'in kafasındaki bütün soruları annesi cevaplamaya çalıştı. Anne, babam nereye gidiyor? Düşmanlarımız kim? Niye bizim vatanımızı almak istiyorlar? Bizden ne istiyorlar? Bir ara Zeynep pencereden dışarı baktı.
Zeynep pencereden dışarı bakınca sizce neler görmüştür?
Babası gibi sokağa çıkan pek çok kişi olduğunu gördü. Annesi tedirgin bir şekilde televizyon izliyordu. Zeynep babasının eve dönmesini beklerken uyuyakaldı. Bu vatanı kimseye vermeyiz, bizi çiğnemeden geçemezsiniz. Seslerini duyan Zeynep irkilerek uyandı. Sokaktaki insanların Türk bayraklarını sallayarak hep birlikte aynı yöne doğru gittiklerini gördü. Güneş doğuyordu. Hala açık olan televizyondan devleti ele geçirmek isteyenlerin başarısız olduklarını anlatan haberler veriliyordu. Zeynep'in içini sonsuz bir huzur kapladı. Koşarak annesinin yanına gitti. Anne, anne, babam vatanımızı kimseye vermemiş. on beş Temmuz Milli İrade Destanı.